Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kayıp best duo'mu buldum. Hain Memo, hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs> Tam öksürürken yakaladım.
<laughs>
<laughs> Boğazıma su içtim, boğazımı kırdım.
Kardeş. Kanka afiyet olsun. Ee, kanka nereye ineyim? Buraya ineyim ben.
Kanka takıl kafana göre.
Tamam, buraya iniyorum.
Ya oo gelenler var bir sürü.
İçeri gireceğiz.
Ben de karşı çatıya indim de.
Ha tamam. Okey, benim üstüm dolu. Ee, silah buldum. Kanka. Ne bu? Keskin nişancı sadece. Tamam.
Şu vuran sen misin?
Yok yok, adam atıyor üst, üst katımda. Çıktım ben, ona bakacağım kanka. O öldü.
Süpersin.
Kanka bu buradan kill mi çekti, ne yaptı?
Allah!
Oo, tepeden atıyor.
Telden atıyor hain.
Aynen. Teli bakayım bir. Ha gördüm. Teli gördüm de. Seni bir vursam. Kanka ben sana oynayacağım. Bu adam buradan kilimizi çalmış.
Ben atladım kanka aşağı. <clears throat>
Geliyorum. Yan tarafta kanka sayı var he.
Ya bu şey nedir ya? Ne çok mutant çıkıyor.
Mutant.
Bunun silahın adı ne ya?
He, Muhsin, Muhsin kardeşim.
Muhsin, Muhsin aynen.
Muhsin ya. Muhsin bizden bizden ya Muhsin.
Mutant nereden çıktı ya? Oyun oynamadığım ne kadar belli.
Kanka bir tanesi ikinci katta. Hop sen bir bayıl kardeşim. Arkana bakacaksın, buradayız ya.
Süpersin.
Kanka ben basarım oraya.
Oo, akrep yasak değil mi? Ben yine de alayım dursun ya.
Al al, bunlar var ya, hain bunlar kanka. Sen bunlara güvenme bak. Çektim güdümlüyü, attım. Takım arkadaşını uyandırıyor. Hop bayıldı. Ama oradaydın ya. Kanki bunların bunlar aşiret.
Kanka en az üç var orada bu arada.
Aynen öyle.
Dikkat et.
Sıkıştırıldım. Bak bakayım oradan.
Arkanda da ben varım. Sıkıntı yok.
Tamam. Göstermiyor. Neyse.
Ölümüne bekleniyor herhalde.
Evet bir.
Oy biri baygın.
Hadi bakalım. Hop! Bir tane de benden baygın.
Luka. Bir tane daha olması lazım.
Hop! Body yedi. Kardeşim buraya gel.
Aldım aldım.
Buraya gel. Buraya gel, body yedi, sen gel buraya.
Adam ikimiz de vuruyormuş.
Lan gel buraya. Aha. Lan gel buraya. <laughs> Abi body yedi bu. La takım arkadaşım mı body yedi anlamadım ha.
Muhsin Show. Abi bunların hepsinde Muhsin var. Bu ne?
Kanki e, vallahi bilemedim.
Abi biz Muhsin moduna girdik herhalde.
<laughs> Muhsin modu. Öyle bir mod yoktur herhalde ya. Bakalım. Gözükmüyor. Kanki yerlerini biliyoruz. Dalalım mı?
Olur.
Şurada bir yerdedir. Ah.
Kask yeleğin nasıl?
Düşman görüldü.
Kanka bir seviye yeleğim var. Kask iki. Oo kanka killer kaçıyor.
Bak sana üç level yelek vereyim gel.
Killer geliyor. Ben killere koşayım kanka, gel gel.
Arkandayım.
Oo her yerden mermiler geliyor.
Baksana M yirmi dört bulmuşlar. Biz burada üç bina lootladık, hiçbir şey yok.
Aa ben bir tane buldum. Ben bir tane buldum kardeş. Aha.
Aha arkadan biri sıkıyor.
Ya yapma kardeşim bak. Engelleme bizi. Kanka gel biz gidelim ya. Oh sekiz x buldum.
Oy.
Kanki bu nereden atıyor? Aha gördüm gördüm.
Kanka silindir tarafında büyük bir tane adam var.
Kanki.
Sonunda M yirmi dört.
Hop. Bayıldı. Kanka baygını gördün. Ben dalıyorum bunu abicim. Kanki takım arkadaşı var.
Allah.
Helal sana.
Ben bir tane yedim.
Tamam ben gidiyorum. Basacağım onu.
Ama o da yedi. Kanka cam fulluyorum. Onlar tehlikeli, dikkat et.
Kanki. Hep birlikte geliyorlar. Ben kaçıyorum.
Adam yeleğimi yok etmiş. Kaç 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 kaç.
Allah.
Sen sola bak, ben sağa bakayım kanka.
Tamam sol bende. Sol nasıl duruyor?
Ya şu arkamdan var ya, kesin adam gelecek ya.
Sol duruyor öyle. Dümdüz duruyor.
Sabit durmamam lazım.
Kanki oğlum baygını almış bunlar. Biliyor musun? Baygını evet evet baygını uyandırmışlar ya.
Kaldırmışlardır aynen.
Sağımızda kimse yoktu. O süpersin.
Baygın bir tanesi.
Ben sağdan bir darlayayım kanka, alan geliyor ya ona göre. Sait. Ay Sait diyorum ya.
Gidelim.
Memo. Kanka basalım ya. Sağdan sağdan oynuyorum.
Okay bro.
Yo.
Telin arkasındaydı bak, şu taraftaydı, ona göre baygın.
Marked a location.
Tamam bomba yiyecek o. Aa burada burada burada. Bomba. Canları yok.
Ay Sait lan lan kanka.
Biri baygın.
Ay. <laughs> Ya hayır ya. Burada. Burada kanka.
There are enemies nearby.
Aa, helal sana, beni bitirmeye oynayacaktı hain. Gel gel.
Oy, üçü de baygın.
Oh. Kanka bunun takım arka.
Dördüncüleri nerede acaba?
Abi biz birini çekmedik mi ya? Bitmiyor bunlar ha. Oha dört kişiler. Ben kaçıyorum.
Thank you.
Lan bombaya nasıl bayılmadı ya?
Bunların arkadaşı burada değil kanka.
Evet evet bayağı geride bir yerde. Nasıl bombaya bayılmadı ya?
Bir A W M çıkmadı mı ya?
Kanki bu nasıl bir mod ya? Ya bana kill gelmedi, bu ne kardeşim ya?
Allah!
Lan! Nerede bu?
Kanka şey tarafında. Ee, şu tarafta bir yerde.
Marked a location.
Nasıl ya? Kanki?
Oradaydı en son. Aynen.
Ah be kardeşim.
Aldın onu. Son adamları.
Kanka bu kit basıyor. Lan bu dördüncü mü?
Aynen.
Neyse sekiz x aldım kanka ben.
Ben de aldım.
Evet kanki bu alana öldük mü peki kardeşim?
Yo yo ölmeyiz.
Yok ölmedik. Aynen, ölmedik ölmedik. Yargıya devam. Evet. Arkadaşlar bu arada e, size güzel de haber vereyim. Hain Memo yurda geri döndü. Artık yayınlara başlıyor.
Oy.
Ee, özellikle benden sonra gece e, ben de orada olacağım. Haberiniz olsun. Açıklamaya da kanalını bırakacağım. Ee, şimdiden abone olup bildirimleri açın. O zile tıklayın. Bildirimler çok rahat bir şekilde gelir sizlere. Ee, zaten benim yayın bittiği gibi e, Memo'ya geçeceğiz. Oradan devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Haydi bağlı.
Gece yayınları.
Flexible da güzel.
Kaç kilim var?
beş.
Nice.
Burada kaç kilo oluyor totalde acaba kanka ya?
Şu iki iki.
Bir yarısını yok edelim.
Kanka bazen on iki on üç çıkarıyorduk işte. on iki on üç iyidir.
Hadi bakalım. Ee, bize ateş eden yok kardeşim. Yelek hale bir.
Ya ilk indiğimiz yer sıkıntı burada. Yakın oluyor ya mesafe.
Evet evet. Orada kanka işte sen Muhsin'e laf ediyorsun da yakından Muhsin işte.
Şimdi yakalamak lazım işte.
O çok iyi.
Kanka yakından iyi de ne bileyim hiç güven vermiyor.
Evet. Vermiyor. Üç kez falan vuruyorum bazen. <laughs> Hain insanlar tepeye mi çıktınız? Neyse M yirmi dört var halleder. Keskin nişancı modu dediğin gibi nasıl A W M buluyor? Bak görürsün birazdan A W M sesleri gelecek kanka. Bize çıkmadı.
Aynen onlar Nova'dan toplamıştır.
Tüm militeriden bir A W M'ye paslaşırdık.
Şu an Nova'da bir ekip olduğunu düşünüyorum ben. Büyük bir ihtimal orayı temizlediler. Bir dörtlü kesin orada vardır kanka.
Değil mi?
Şu aralarda bir yerde yakalayacağımız bir ekip olursa birileri güzel olur.
Aha birini gördüm.
Aha gördün onu aynen.
Kardeşim nereye gidiyorsun sen?
Oy.
Ha?
Direkt mi öldü o?
Direkt öldü kanka. Ee, bu kardeşimiz cover'daydı. Ee, evde.
Kanka aynen. Yuh oraya render atıyor mu ya?
Aynen bak.
O adam bizi görmüş olabilir mi gerçekten?
O bizi gördü, biz de onu...
Aynen buraya bakıyor. Yo yo buraya bakmıyor.
Öyle mi?
Tepeye bakıyor. Tepeye bakıyor evet.
Aa.
Aç kapı yap görürsün.
Tamam.
Kanka onu böyle... Aa görmüş bakıyor.
Headshot. Headshot yedi. Hop.
Aa dümdüz bakıyor.
Hadi eyvallah.
<laughs>
<laughs> Lan. O ne öyle?
Aa gördüm. Nereye?
Hain boşu. Bak.
Marked a location.
Muhsin.
Soldan bir atış sesi mi geldi? Ben mi yanlış duydum?
Vallahi belli olmaz ha. Kanka alan daha biri atıyor. Yine alan konusunda şanssızız. <laughs> Abi iyi koşalım zaten, böyle kill çıkıyor.
Alana koşacaksın kardeş. Kanka benim yelek var ya yok olmuş. Yokmuş zaten.
Kanka ben ha o adam ama ona da body attım ha. Bulamayabilirsin. Bakayım. Ben bulabilecek miyim? Bir seviye bile olsa. Hah buldum ben bir seviye.
Aha A W M gel gel.
Ciddi misin?
Burada burada yirmi mermisi var yanında hem de.
Kanka çatıdakini baydım mı ben?
Oo.
Baydım herhalde değil mi?
Ee, aynen Biden Biden.
Ha. Evet, kapanış A W M ile gelecek. O nerede? Aa gördüm.
Çatıda.
Bir daha bak. Hop. Kardeşim.
Süper.
Kanki Allah, geri dön geri dön geri dön.
Aa tepede tepede.
<laughs> Onlar ne yapıyor?
Gördün.
Bize atmıyor. Kanka bunlar botçuk ya, ben sana diyeyim.
Kanka biz şu evi almamız lazım da nasıl olacak bilmiyorum.
Lan. Nasıl mermi gitmiyor ya? Marlet. Bro. Ee,
Ersin alanda değiliz, gel gel gel.
kanki ne yapacağız?
Soldan gel soldan soldan gel soldan.
Soldan mı? Geldim. Geldim geldim geldim.
Ay alanı yeni gördüm.
Girebiliyorsun değil mi?
Aynen aynen giriyorum.
Hayır. Kanka orada üç mü var peki?
Burası alan. Kanka şu sağdakileri bak, sağ üsttekileri yakalaman lazım.
Ha.
A W M ile yakalarsın.
Nerede?
Canları daha az olur onun.
Çıkmayacaklar değil mi onlar?
İnerken
Ha dur bakalım.
bir body shot'a giderler ha.
Bak bak bak. Birini gördüm. Küçük pencereden bakıyordun kardeşim. Ne oldu ya? Oy Allah.
Onlar ölecek ya. Alanı ölecek ya.
Alan dışında bakalım bir alan ölen var mı?
Kanki durum ne?
Kanka alan yine uzakta.
Kanka koş koş. Koş bunların önüne geçelim. otuz altı saniye ha.
Okey.
Yetişemeyiz valla.
Bunları yakalarız en azından.
Aynen bunlar bize koşar. Ay alan. Abi buranın alanı da çok kötü kanka ya. Görüyorsun.
İki biz olsak, iki onlar olsa dört.
Ora üç müdür acaba?
Üç kalır.
üç kalı.
İki bence.
Bizi bekleyenler botçuk mu yoksa ekip mi? Üçlü ekip var ya, bunların dışında biraz sıkıştırır bizi.
Ya şu kıyıda olmasınlar yeter.
Kardeşim gelin alana gel. Aa sis atmış. Oha nereden geçiyor?
Kanka bırak bırak geçsinler, bırak geçsinler. Yeni alalım tepeyi.
Tamam biri baygın.
Süpersin. O kaldıramaz zaten.
Tamam ben onlara doğru koşuyorum. Yollarını tutacağım. Bunlarda başka yok değil mi ya? İki herhalde. Kardeşim bak sakın onu uyandırmaya çalışma. Çok mantıklı bir hareket olmaz yani.
Ha, bence de.
Aha. Bak bak. Ah be kardeşim. Varamadınız ya.
Kanka adam var, adam var Ersin.
Geldim geldim.
Watch out!
Bak ne yapıyor? <laughs>
Lan o ne öyle?
Bir tanesi yatıyor orada, ikisi de yatıyor bak bak. Lan bir tane.
Oha! Üçü, üçü yatacak.
Lan onlar ne?
<laughs> Aa, sen eve mi kaçıyorsun? Hain botçuklara bak sen ya. Kanka ekip olmuşlar. <laughs> Ya çok güzel değil mi ya? Abi bir de bari bize doğru yatsanız he. O yani sudan şey mi gelecek bu?
Üçü yan yana yattı ya.
Bu yapay zekaları bir düzeltmeleri gerekiyor.
Ben onlar yani iki tanesi bot değildi bu arada, ben sana söyleyeyim.
Kanka ne yapıyor ki orada ya? <laughs>
Yani bir tanesi sonuncu belki olabilir ama iki tanesi bot değildi.
Ha. Ha, bilemiyorum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yakın zamanda Hain Memo ile Duo Squad'ımız da gelecek. Ee, ama keskin nişancı modu bayağıdır girmiyorum ya. Aylar oldu biliyorsunuz. Ee, bir atmak istedim. Hain Memo ile girdik çıktık. Eline sağlık kanka.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi Memo'nun da kanalı açıklamada olacak. Canlı yayınlara başlıyor. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın abone olup. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.